Merhaba sevgili Jumbolarım, Eldivenli Hoca'yla yepyeni bir derse daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle siyah eldivenlerimle karşınıza çıkmak istedim. Bir pazartesi akşamı daha yine geldiniz, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik doğal sayılarla toplama ve çıkarma işlemini yapacağız. Yine canlı sohbette bol bol sohbetimizi yaptık. Kalplerimi ben size gönderdim. Ne yapıyorsunuz? Her pazartesi ve perşembe matematik dersleri için aramızda oluyorsunuz. Ama bir sürprizim var. Yarın tam tamına yirmi sıfır sıfırda fen bilgisi derslerine başlıyoruz. Bir alkış alalım. Evet sevgili jumbolarım, çok istediniz. Yarınla birlikte her salı akşamı fen derslerinde birlikte işleyeceğiz. Şimdi toplama işlemiyle başlayalım sevgili Jumbocum. Ne farkı var? Yani juniorken bir, iki, üç ve dördüncü sınıfta işlediğiniz toplama işlemiyle beşinci sınıfta işleyeceğiniz toplama arasında ne fark var? Hiçbir fark yok. Ne farkı var mı? Sadece rakamların basamakları artıyor. Eskiden iki, üç, dört basamaklı, beş basamaklı sayıları topluyordunuz. Şimdi ise milyarlara kadar olan kısmı topluyorsunuz. Hiçbir farkı yok. Sadece sayılar uzadı. Bu kadar kolay. Dikkat etmemiz gereken neymiş toplama işleminde sevgili Jumbocum? Aynı basamaktaki sayıların alt alta gelmesine dikkat edeceksin. Bu kadar. Ne demek yani? Mesela üstteki sayının birler basamağı iki ise alttakinin sıfır ise iki birler basamağı, yani tüm birler basamağı alt alta, onlar basamağı alt alta, yüzler basamağı, binler basamağı hep alt alta gelecek şekilde yapmalısın. Aksi takdirde sonucu yanlış bulursun. Bak burada bir terim demiş, tamam mı? Buna bir dikkat edelim. Neymiş? Şu üstteki, bak şu birinci sıradaki arkadaşın adı toplananmış. İkincisi neymiş? O da toplanan. Yani iki tane toplanan arkadaşımız var. Bu iki tane toplanan arkadaş bir araya geldiğinde şuradaki sonucu, yani toplamı oluşturuyor. Bunu öğren. Bir kez daha tekrar edelim. Toplanan, toplanan, toplam. Yani biz topladığımız şeylerin hepsi totalde işin sonucunda toplamı oluşturuyor. Tamam mı? Zaten çok kolay. Toplanan, toplanan, toplam. Ne demiş? Verilmeyen toplananı bulmak için ters işlem yapılır. Ne demek istiyorsun bakalım. Bir sayı vermiş. Bu sayıyla şu kutuyu toplamış ve şu sonucu elde etmiş. E biz bu sonucu, yani verilmeyen sonucu bulabilmemiz için ters işlem yapıyoruz. Şunu başa alıyoruz.
Bunu da altı alıyoruz. İkisinden çıkardığımız zaman iki bin sekiz yüz otuz iki, yani şurayı buluyoruz. Aslında şunu bir kısaca anlatayım, yani küçük sayılarla anlatayım daha iyi anlarsınız. Mesela on artı on beş olsun, tamam mı? Şimdi şu ondan bir şeyi toplamışız, on beş bulmuşuz. Biz bunu nasıl bulabiliriz? Mantıken e, onun üzerine beş dersek on beş eder. Bu kolay olur. Yani tek basamaklı bir sayıyla verseler çok kolay işaretlersin. Ama böyle dört, beş, altı, yedi basamaklı sayılarla verildiğinde biraz zor olabilir. O zaman ne yapıyormuşuz? Biz bu on beş, yani toplamdan şu toplananı onu çıkarırsak on beş eksi ondan da beşi buluruz. Yani toplamdan toplananı çıkarınca diğer toplananı buluyormuşuz. Bu hiçbir zaman değişmez. Burada isterse bir milyar basamaklı sayı olsun. Yine aynı işlemi yaparsan bu kutucuğu bulursun sevgili Jumbocuğum. Yazılılara geçen birinci dönem birinci yazılılara e, matematik, fen, e, İngilizce yapmıştık. Bir de dini yaptıydık herhalde, yetişebilmiştik. Bu sefer şöyle bir şey yapmak istiyorum sevgili Jumbocuğum. Perşembe gününden itibaren yazılı haftasına hazırlık şeklinde derslere başlamak istiyorum. Bilişim, din, İngilizce, Türkçe, fen hepsini yapabilmem için biraz erken başlamam gerekiyor. Birlikte erken başlarsak da yazılılara kolayca hazırlanacağımızı düşündüğüm için Perşembe gününden itibaren yazılıya hazırlık derslerimiz başlıyor. Şimdi toplama işleminde ne yapmamız gerektiğini öğrendik. Bir de çıkarma işleminde ne yapacağız onu öğrenelim. Buradaki terimler az önce neydi? Toplanan, toplanan, toplamdı. Bu neymiş? Eksilen, yani üstteki arkadaş, bir kalem değiştireyim. Üstteki arkadaşımızın adı eksilenmiş. Bu ise çıkan, şu ise farkmış. Bunları ezberlemek zorunda değilsin. Mantığını anla. Şimdi diyelim ki benim beş tane e, fındığım olsun. Fındığı çizebilir miyim acaba? Şöyle beş tane fındığım. Neymiş? Toplamda beş tane fındığım var. üç tane fındığımı ben jumbolarımla paylaşmak istiyorum. Geriye kaç tane fındığım kalır? iki tane fındığım kalır. Bak şimdi bu beş ne oldu? İçinden aldığım için, beş tane fındığın içerisinden aldığım için eksilen oldu. Tamam mı? Bunun mantığını anla. Eksilen oldu. Peki bu üç tane ne oldu? Size verdiğim üç tane de o eksilenin içerisinden çıkarttığım, yani çıkan oldu. Bu ne oldu? En sonundaki şey ise fark. Tamam mı? Yani kaç tane elimde kaldığının sonucuna da fark diyormuşuz. Yani bu şekilde mantığını anlarsan çok daha iyi anlarsın.
Burada ne demiş? Verilmeyen eksileni bulmak için fark ile çıkan toplanır. E, çok kolay. Bak şurada söylemiş. Buraya bakma. Eksilen çıkan farktı değil mi? Ne diyor? Farkla çıkanı toplarsan eksileni bulursun. E, öyle değil mi? iki ile üçü toplarsam beş bulurum. Bak bu kadar kolay. Buradaki işlemi ne yapmış? Şu kutudan, yani eksilenden, eksilenden çıkan yapmış bir tane. Şunu çıkarmış. Yani bu kadar fındığı varmış. Bu kadar fındık vermiş. Ortaya bu kadar fark kalmış. E peki bu kutudaki ne dediğinde ise biz bu ikisini, yani şurada ikisini toplarsak eksileni de bu şekilde buluruz sevgili Jumbocuğum. Yani kolay değil mi? Aslında hiçbir zorluğu yok. Toplama ve çıkarma işleminin videosunu dahi yapmayacaktım aslında. Çünkü siz zeki cumbolarsınız. Ama bir e, alıştırma olsun, hem de mantığını kavrayın istedim. Burada ise ne demiş? Verilmeyen çıkanı bulmak için eksilenden fark çıkarılır. Yine aynı işlem. Bak buraya gelelim. Eksileni, burada çıkanı bulacağız, tamam mı? Eksilenden farkı çıkar diyor. Bizim beş fındığımız vardı. iki tane farkımız kaldığına göre kaç tane fındık vermiş oluyoruz? beşten ikiyi çıkarırsak üçü buluruz. Burada da aynı. Eksilenden farkı çıkarırsak kutuyu buluruz. Eksilenden farkı çıkardık. dört bin sekiz yüz seksen üç şeklinde de farkı bulduk. Lütfen bunun mantığını anla sevgili Jumbocuğum. Ezbere dayalı gitme. Ha, yukarısı eksilendi, ortası çıkandı, alttaki farktı. Böyle yapman senin daha zoruna gider. Yani zoruna gider derken zor, zorlanırsın manasında zoruna gider. Evet, şampiyon açıklanacak mı bugün? Bakalım. Jumbonazlar, Jumbocanlar skorunda durum iki birdi. Biraz sonra dersin sonunda kupa kazandıran soru ödevinin cevabı açıklanacak. Bakalım kim kazandı? Şu soruları bir yapalım. Yukarıdaki işlemde eksilen sayıyı bulunuz. Bak, eksilen. Biz ne yapacaktık? Fındığı unutma. Ben o fındığı aklında kalsın diye hep söylüyorum. Eksilen, yani şuradan almışız. Tamam mı? Buradan bir şeyler çıkartmışız. Ve ortaya da fark kalmış. E bizim bunu geri iade edersek, bu çıkanı farkın üzerine eklersek otomatik olarak zaten eksileni buluruz. üç bin dokuz yüz elli yedi ile iki bin iki yüz kırk sekizi toplayalım. yedi, sekiz daha on beş, elde var bir. beş, dört daha dokuz, bir de elde vardı on, yine elde var bir. dokuz, iki daha on bir, bir de elimizde vardı on iki, yine elde var bir. üç, iki daha beş, bir de altı. Yani altı bin iki yüz beş şeklinde buluruz. Hadi şunu sen yap.
Şunu sen yapmanı istiyorum. Ben de bir su içeyim bu esnada. Kalbi kime atacağım merak ediyorum. Bakalım kalp kime gidecek? Jumbo Naz mı erkenden cevabı verecek yoksa Jumbo Can mı? iki bin nokta noktayla iki bin dokuz yüz altmış ikiyi toplamış, dokuz bin dört yüz elli sekiz bulmuş. Acaba bu toplanan kardeş kaç? İki tane toplananı toplamış, toplamı bulmuş ama toplananın birisi saklanmış. Nereye saklanıyorsun? Aferin sevgili Jumbo'cum. dokuz bin dört yüz elli sekizden iki bin dokuz yüz altmış ikiyi çıkarırsak seni buluruz. Saklanma hiç oraya. sekizden iki çıktı altı. beşten altı çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. on beşten altı çıktı dokuz. Burası üç kaldı. üçten dokuz çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. on üçten dokuz çıktı dört. Burası sekizdi. sekizden iki çıktı altı. Harikasın. Kalplerimi de bir göndereyim şöyle. Harikasın. Bu kadar kolay mı diyorsunuz? Evet sayın seyirciler, bu kadar kolay. Bu arada bu P D F'lerin çıktısını w w w nokta eldivenli hoca nokta com'dan ücretsiz bir şekilde indirebilirsin. Bedava vatandaş, bedava gel. Gel arkadaşım gel. Hepsi bedava. Oy, bayağı soru çözdük. Konumuzu da anladığımıza göre ne yapalım? Ben dersi kaynatmak istiyorum ya. Hep ders, hep ders. Nereye kadar? Annen diyor ki ders, baban diyor ki ders, öğretmen diyor ki ders, eldivenli hoca ne diyor? Hep ders olmaz. Biraz da dersi kaynatalım. Ders kaynatmalık bilgimiz geldi. Aa, çok güzel, rengarenk bir kelebek geldi. Şimdi bir soru sormak istiyorum bu anlatmadan önce. Kelebeklerin ömrü kaç gündür? Bir kelebek ne kadar yaşar? Hadi size bir soru. Şurayı kapatayım. Ellerim kapkara eldivenlerimle görünmesin. Bakalım doğru mu biliyorsunuz yoksa doğru bildiğiniz yanlışlar mı var? Hadi kontrol edelim. Kelebeklerin ömrü oldukça kısadır. Genellikle sadece tatam birkaç hafta veya birkaç ay yaşayabilirler. Kelebeklerin dilleri yoktur. Onlar tat alma duyularını antenleri ve bacakları aracılığıyla algılarlar. Kelebeklerin kanatlarındaki renkler aslında renk pigmentlerinden değil, yapılarının fiziksel özelliklerinden kaynaklanır. Bu nedenle de kelebeğin kanatlarındaki renkler ışık altında farklı açılarda değişebilir. Kelebeklerin bir gün yaşıyor, şimdi yazanlara söylüyorum. Kelebeklerin bir gün yaşıyor hikayesi Mayıs sineğinden gelmektedir. Mayıs sineği fizyolojik olarak kelebeklere çok benzediğinden Onun ömrü bir gün olması kelebeklerin de ömrünün bir gün olduğu yanlış inancını doğurmuştur. Kelebekler türlerine bağlı olarak bir hafta ve bir yıl arasında yaşayabilirler. Gördünüz mü? Etrafımızda doğru sandığımız yanlış bilgiler olabiliyor. Yani bir kelebek bir gün yaşamıyormuş. O kelebeğe benzeyen Mayıs sineğine gördüğümüz için o bir gün yaşıyormuş. Bütün kelebeklerin bir gün yaşadığını sanıyoruz. Halbuki eldivenli hoca bu konuya noktayı koydu. Kelebekler birkaç hafta veya birkaç yıl arasında yaşayabilirlermiş. Bu ders kaynatmalık bilgi hafızana at, gelecekte lazım olur. Hatta anne ve babana bu bilgiyi satabilirsin. Benden söylemesi. Anne, kelebekler kaç gün yaşıyor? Hadi benden sana soru. O da derse ki eğer bir gün derse na na hoppara ninna dersin, doğrusunu söylersin. Hadi şimdi yeni bir işleme geçiş yapalım. Doğal sayılarla toplamaya ve çıkarmaya devam edelim. Bak burada bilinmeyen iki tane sayı vermiş. A ve B'yi vermiş. Bizden A ile B sayılarını bulun demiş. Başka soruda A artı B kaçtır? A eksi B kaçtır? A çarpı B kaçtır şeklinde sorular sorabilirler. Hadi işlemi yapacağız ya, bu kadar. üçten üç çıktı sıfır. Doğru. A'dan sekiz çıkmış, dört kalmış. Allah Allah, burası kaç olabilir ya? Şimdi ben buraya bir desem birden sekiz çıkmaz. Komşudan alacağım. on birden sekiz çıktı üç. iki desem on ikiden sekiz çıktı dört. Tatam, gördün mü bak buraya ikiyi bulduk. Tamam. Burası on ikiymiş. on ikiden sekiz çıktı dört. Burası dörttü. Buradan bir onluk aldığımız için artık burası üç. Bakalım üçten üç çıktı sıfır. Doğru. Yaşasın. A'nın iki olduğunu bulduk bile. Tatam. Şimdi dokuzdan B'yi çıkarmış. üç kalmış. Acaba kaç? dokuzdan kaç çıkarsa üç olur? Çok zor bir soru, inanamıyorum. Ben bu soruyu nasıl yapacağım? Demediğini bildiğim için buranın da altı olduğunu düşündün ve iki ve altı olarak sekizden de iki çıktı altı. Doğru. Yani iki ve altı olarak bu sorunun cevabını bulursun sevgili Cumbocuğum. Doku, bazen şeyi kontrol edeceksin. Örnek vereyim, sen buradan onluk alacak mısın, almayacak mısın? Kontrol etmelisin. Örnek veriyorum, buradan şu sayı dört olsaydı. Tamam mı? Şu sayı dört olsaydı. Şimdi sen buradan sekizden dört çıkar deyip sekizden dört çıktı dört, tamam doğru, ama dörtten üç çıktığında sıfır olmaz. Demek ki buradan bir onluk alarak bu A'yı bulacaksın. O yorumu da getirmeyi sakın unutma. Tamam mı? Hep sağlamalı bir şekilde.
ikiyi dene. ikiden sonra başka sayı oluyor mu olmuyor mu onu da dene. Hemen hop iki, beş, on demiyoruz. Yoksa eldivenli hoca sizi öpüyor ona göre. Şimdi bu soru formatı çok güzel. Bununla ilgili soru formatları çıkıyor. Ben de sizin için hazırladım. Burada ne demek istiyor biliyor musun sevgili Cumbocuğum? Bu çizelgede şunu demek istiyor sana. bin dört yüz seksen beş, bak bin dört yüz seksen beş eksi altı yüz otuz sekiz yüz elli beş yapmış. Tamam, doğru mu? Doğru. Bunu topladığınız zaman bin dört yüz seksen beş. Yani yapmanız gereken sol baştaki sayıyı şu işleme tabi tutup diğer sayılarla yazıp karşısına yapın demek istiyor. B nerede? Birinci satırda. Tamam mı? Birinci satırda olduğu için biz bin dört yüz seksen beşten bin dört yüz seksen beşten işlemimiz ne? Çıkarma. Çıkarma. Neyi çıkaracakmışız? sekiz yüz kırk altıyı. sekiz yüz kırk altı. Bak ne yaptım? Basamakların alt alta gelmesine dikkat ettim. Gidip sekiz yüz kırk altıyı şuradan başlatsaydım yanlış olurdu. Hadi işlemi yapalım. beşten altı çıktı. Çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. on beşten altı çıktı. dokuz. Burası yedi kaldı. yediden dört çıktı. üç. Buradan on dörtten de sekiz çıktı. altı. Şurası altı yüz otuz dokuzmuş. Yani B altı yüz otuz dokuzmuş. Tamam, şimdi neye geçiyoruz? Gidip bak bin dört yüz seksen beşten altı yüz otuzu çıkarıp A'yı bulmayacaksın. Birinci satırla işimiz bitti. Şimdi ikinci satıra geçeceğiz. iki bin altı yüz kırk dokuz eksi altı yüz otuz A'yı bulurmuş. Bak burada ne demiş? iki bin altı yüz kırk dokuz eksi sekiz yüz kırk altı bin sekiz yüz üçü bulmuş. Bize A'yı bul diyor. A'yı nasıl bulacağız? iki bin altı yüz kırk dokuzdan altı yüz otuzu çıkaracağız. iki bin altı yüz kırk dokuz eksi altı yüz otuz. dokuz eksi sıfır dokuz. dörtten üç çıktı bir. altıdan altı çıktı sıfır. ikiyi aşağıya indirdik. A ve B'yi bulduk. Peki sorumuz bitti mi? Hayır, dikkat et. Bizden A artı B'yi istiyor. Hemen ikisini de toplayacağız. dokuz dokuz daha on sekiz. Elde var bir. üç bir daha dört. Bir de elde var beş. altı iki. iki bin altı yüz elli sekiz olarak bu sorunun cevabını buluruz. Gördün mü? Yani bu tablo gördüğünde nasıl yapacağız diye kafan karışmasın. Birinci satıra bakacaksın. Birinci satırdaki işlemle bin dört yüz seksen beş eksi hemen gideceksin B'nin sekiz yüz kırk altıdan çıkarmasını diyor.
Böyle şekilli şüküllü yapmışlar kafamızı karıştırmak için ama benim cumbolarımın kafası karışmaz. Bu arada yine bir şey söylemek istiyorum. Bak bir ses gelecek diye. Instagram eldivenli hoca yirmi K'ya doğru ilerliyor. Size çok teşekkür edip bir alkış göndermek istiyorum. Bu kısa sürede yirmi bin takipçiye ulaştıran sevgili cumbolarım, çok sağ olun. Bu onuru bana yaşattığınız için teşekkür ederim. Sizler de bu kanalı sağ alttan bir takip edip bir de şu videoyu beğenirseniz ben mükemmel bir şekilde kelebek gibi olur uçar giderim. Hadi sorularımıza devam edelim. Biraz sonra kupa kazanan soru ödevinin kazananını alkışlayacağım. Ay alkışlayacağım diyorum. Açıklayacağım. Yani sonuçta alkışlayacağım. Açıkladıktan sonra da alkışlıyorum. Aslında bir yanlışım yok. Altı basamaklı rakamları farklı en küçük sayı ile beş basamaklı rakamları farklı en büyük sayının farkı kaçtır? Bak burada altı basamak diyor. Tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı basamak olacak ve rakamları farklı en küçük sayı olacak. En küçük sayı olduğu için buraya sıfır yazamam. Niye? sıfır olursam beş basamaklı bir sayı olur. Yanlış olur. O yüzden de buraya en küçük sayı bir. Peki birden sonra hangisini yazacağım? dokuz mu yazacağım, bir mi yazacağım, sıfır mı yazacağım? Rakamları farklı dediği için bir kez daha bir yazamam. Birden sonraki en küçük sayıyı yazabilirim. sıfır. Sayıyı küçültmeye çalışıyorum, büyütmeye değil. Peki buraya ne yazacağım? Şimdi bir ve sıfırın dışarısında en küçük sayıyı ikiyi yazacağım. Yine şekilde üç, dört, beş. Bak en küçük sayıyı bu şekilde buldum. Altına ne demiş? En küçük sayıyla beş basamaklı rakamları farklı. Buraya da beş basamaklıymış. bir, iki, üç, dört, beş. Rakamlar yine farklı olacak. En büyük sayı olacak. En büyük sayı dediğine göre birinci sıraya dokuz. Bak dikkat et. Hep alt alta yazıyorum. Eğer e, kaydırma yaparsan sorun hep yanlış çıkar. Lütfen dikkat et sevgili Cumbocuğum. E, en büyük sayı dokuz. Rakamları farklı dediği için sonraki sekiz, sonraki yedi, sonraki altı, sonraki beş. Şimdi bunun farkı kaç demiş? Biz de çıkaralım. beşten beş çıktı sıfır. dörtten altı çıkar mı? Çıkmaz. Hemen komşuya gidelim. Hu hu. üç numaralı komşu bana bir onluk ver. Verdim gitti. on dörtten altı çıktı sekiz. Sen de iki kaldı. ikiden yedi çıkar mı? Yine çıkmaz. Sen de komşuya git. iki numaralı komşu buraya bir onluk at. Attım. on ikiden yedi çıktı beş.
Burada kaldı bir. birden sekiz yine çıkmaz. Komşuya git. Senden de aldık on bir. on birden sekiz çıktı üç. Burada kaç kaldı? dokuz. Bu dokuz kaldı. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Burada gitti sıfır. Yani üç bin beş yüz seksen şeklinde cevabımızı buluyoruz sevgili Jumbo'cum. Bu birin de nasıl gittiğini anladın değil mi? Burada sıfır olduğu için biz bu komşudan almış olduk. Tamam. Bu da kendisine değer koyabilmek için buradan bir onluk aldı. üç bin beş yüz seksen bulduk. Şimdi şunu sen yapıyorsun, kalp geliyor. Şimdi sen yapıyorsun, kalp geliyor. yedi basamaklı en küçük sayı ile bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş basamaklı en büyük sayının farkı kaçtır? bir, iki, üç, dört, beş. Farkı dediğine göre çıkaracağız. Hadi sen yapıyorsun hemen. Herkes kağıdını kalemini alsın lütfen. Bunun çıktılarını ücretsiz alamıyorsan elinde, yani beni ders dinlerken mutlaka kağıt kalem olsun. Sevgili anne ve babalar, sadece video izleyerek ders öğrenilmez. Mutlaka bu çıktıları alın eldivenli hoca nokta com'dan. Eğer alamıyorsanız da mutlaka Jumbo'nun önüne bir kağıt ve kalem koyuyoruz. Oo, ben konuşurken cevaplar, siz ne yapıyorsunuz ya? Bu videoyu ben, ben çekerken yanımda mısınız? Soruları mı görüyorsunuz? Nasıl hızlı yaptınız bu kadar? Aferin size. yedi basamaklı en küçük sayı. Bak buradakinin aynısı. bir koyduk. En küçük yapmak için sıfır. En küçük sayı diyor. Farklı mı diyor? Hayır, yanlış yapanlar gördünüz mü? Farklı demiyor. Farklı olmadığı için ben buranın hepsini sıfır yapabilirim. Çünkü farklı dememiş. yedi basamaklı en küçük sayı demiş. Yaptım bile. beş basamaklı en büyük sayı demiş. Buraya dokuz yazdım. Bunlara sekiz yedi mi yazacağım? Hayır. Yine rakamları farklı dememiş. dokuz, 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 dokuz. on men işlem yapalım. ondan dokuz çıktı. bir, sıfır, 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 dokuz, dokuz, kaç? dokuz yüz bin bir şeklinde cevabımızı buluyoruz. Sağlamasını alalım. Doğru mu yaptım ya? Bir dakika. dokuz, bir, on elde var bir. dokuz, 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 on elde var bir. dokuz. Doğru. Doğru yapmışım. Harika bir şekilde. Yok lan, yanlış mı yaptım ben? Bakayım hele. Bir saniye. Yanlış mı yaptım? ondan dokuz çıktı bir. ondan dokuz, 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 dokuz. Tamam. dokuz yüz bin bir. bir, sıfır, sıfır, sıfır. Ha, şuraya on yazacağım. Doğru ya. Yo, nasıl yapacağım ya?
Allah Allah, kafam karıştı. Durdu. Baştan yapıyorum. Sayın seyirciler, Eldivenli Hoca'nın kafası gitti.
Five minutes later.
bir milyon şeklinde bulduk. Bak dokuz ile bir topladık on. Elde var bir. dokuz ile sıfır topladık on. Elde var bir. dokuz ile sıfır topladık on. Elde var bir. on elde var bir. on elde var bir. Burası dokuzdu. Şurası on. İşte şuradaki sıfırı unutmuşuz. Oradaki sıfırı unutunca kafa gitti. A few months later. Hazır mısın sevgili Jumbo'cum? Şampiyon geliyor. Herkes kağıdı kalemi bırakıyor. Selam veriyor. Herkes cama çıkıp selam verip kupa kazananı öğreniyor. Daha dur. Şimdi isim açıklanacak. Hazır mısın? on. Ne onu ya? üç, iki, bir. Tatam! Miray Gülce. Alkış. Sevgili Miray, harikasın. Jumbonazları iki ikiye getirdin. Harikasın Miray Gülce. Sevgili Jumbocanlar, bakın ben sana bir yüz puan vereyim Miray Gülceciğim. Tebrik ediyorum seni. Jumbocanlar, gördünüz mü? iki sıfır öne geçtiniz. Jumbonazlar yılmadı. Konuşamadım. Hiç başarısızlığa üzülmedi. Çalıştılar, çalıştılar. iki iki duruma getirdiler. Ne demek oluyor bu? Rehavete kapılmak yok. Ben bu konuyu biliyorum, ben bu dersi biliyorum, çalışmasam da olmaz derseniz böyle iki ikiye kalırsınız. Sevgili Miraycığıma kocaman bir kalp gönderip son sorumuza geçiş yapalım. Durum iki iki. Salı günü, Salı günü yani yarın per, fen bilgisi dersinde şampiyon belli oluyor. Yarın akşam saat yirmide şampiyon belli oluyor. Ne zaman belli oluyor? Şimdi birazdan size kupa kazandıran soru ödevi gelecek. Kupa kazandıran soru ödevini ne yapıyorsun? İnstagram Eldivenli Hoca'ya giriyorsun. Hikayeleri tıklıyorsun. Aynı anda o kupa kazandıran soru ödevi hikayelerde de paylaşılıyor. Oraya girerek cevabı yazıyorsun. Mesajla değil, bak oradaki kutucuğa yazıyorsun. Hazırsan kupa kazandıran soru ödevi geliyor. Lütfen ders bitti. Abone olmayı unutma. Hemen şu sağ alttan bir abone ol. Bir de ne olursun şu beğeniye bir bas bakayım. Ben şu yükselişe bayılıyorum. O beğeni sayısı birden yükseliyor ya. Harikasın. Geliyor. Geliyor, geliyor. Şampiyonun sorusu geliyor. Geliyor. Şampiyon kim olacak ya? Çok merak ediyorum. Hadi hadi diye bağırdığınızı evinizde duyar gibiyim. Hadi hazırsanız şampiyon belli olacak. üç, iki, bir, tatam. Nokta nokta ile beş bin üç yüz altmış ikiyi çıkarmış. üç bin sekiz yüz doksan beşi bulmuş. Bize bu kutucuğun içerisindeki neyi bulacaksın? Eksileni bulacaksın. Hadi cevabı ne yapıyorsun? Instagram hikayelerdeki kupa kazandıran soru ödevi başlıklı hikayeye yazıyorsun. Cevaplar gelmeye başladı bile, inanamıyorum. Şampiyon olmak isteyen müthiş bir takım var. Hadi e, yarın akşam şampiyon öğrenmek için şimdilik bana müsaade. Kendinize iyi bakın. Yeni derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.